Yok. Olmaz vallahi ben yapamam. Yapamam yani. Ya oyuncu muyum ben ya? Tamam zamanında tiyatro kulübündeydim üniversitedeyken ama dekordan sorumluydum. Ağaç işçiliği yani. Benim sanattaki rolüm kalasla sunta.
Yağmur, bak benim de çok içime sinmiyor. Ya ne yapsak, başka bir şey mi düşünsek?
Ay biraz özgüven. Lütfen ya birazcık özgüven. Anne çalıştığımız gibi olacak. Babam geldiğinde siz kavga etmeye başlayacaksınız. Sonra hop Aydan seni terk edecek oldu bitti bu kadar.
İşte o bitti gitti yok öyle bir şey yani. Aşkım bak sen gel beni dinle. Hiç böyle oyuna falan girmeyelim. Direkt ayrıldık diyelim olsun bitsin. Ne gerek var bunlara?
Aynen ya. Ya bahane mi yok? Emre Bey doktor. Ben hemşireyim. Sonuçta statü farkı var. Öyle deriz.
Sen beni hocanın gözünde yabani bir insan mı yapacaksın? Sonra yarın öbür gün bu çocuk gelse benim kızımı istese ben vermem şahsen. Sen git önce adam ol, insan ol, sonra gel benim kızımı iste derim.
Çok teşekkür ederim. Seni çok doğru tanımışım. Ya benim bir önceki erkek arkadaşım var ya. İşte öyle bir hayvandı. Aynen o bahaneyle beni terk etmişti ya.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? İyi ki ayrılmışsınız. Vallahi bak insan değilmiş ya. Senin kadar güzel bir kadına böyle bir şey söylenir mi ya?
Saçma.
Siz role mi girdiniz? Yoksa benim gözümün önünde flörtleşiyor musunuz? Ne oluyor?
Olur mu canım öyle şey? Ben burada eniştemi övdüm.
Aşkım bak kafalar karışıyor. Bu durum hiç iyi yerlere gitmiyor. Vallahi bitirelim bunu. Oyun oyun yok. Vallahi bit yeter ya. Biz ayrıldık diyelim bitsin gitsin. Ne gerek var?
Olmaz, olmaz. Damla gibi yapmam lazım. Süreci iyi yönetmem lazım ya. İnandırıcı olmalı. Sizin birbirinize uygun olmadığınızı görsün.
İyi. Tamam. O zaman tekte bitiriyoruz bu işi. Tamam. Net oluyoruz. Aydan, biz seninle tartışırken sen daha inandırıcı olsun diye benim kafama bir şeyler fırlat.
Tamam. Siz hiç merak etmeyin. Ben elime ne geçerse fırlatırım.
Yok yok yani eline ne geçerse değil. Klinikteyiz sonuçta bu. Bunun iğnesi var, neşteri var falan. Daha usturuplu şeyler.
Tamam.
Size güveniyorum. Hadi yerlerinize geçin, inandırıcı olsun tamam mı? Hadi. Aşkım hadi. Hadi. Tamam yapacaksın tamam güveniyorum sana.
Teyzeciğim, ben senin telefonuna alarmı kurdum. Sesini de sonuna kadar açtım bu sefer. Alarmın çaldığında ilaçlarını içiyorsun, anlaştık mı?
Evladım sen olmasan ben mahvolmuştum. Elim kolum oldun yavrum sağ olsun. Kır inadını da sana güzel bir kız bulayım yavrum.
Sağ ol teyzeciğim ama benim kız arkadaşım var zaten.
Şu mu?
Ben mi?
Ay yok yok olur mu öyle şey? Ee, şey biz e, ikimiz birlikteyiz. Biz.
Şu bence daha iyi değil mi? Alımlı, çalımlı, cilveli de. O yok mu o?
Bilmem. Yani belki öyledir. Belki değildir. Kim bilir? Ben bilmiyorum ama. Yani beni alakadar da etmez zaten. Çünkü ben aşığım.
Düşündüğün gibi gitmezse benim telefonum var nasıl olsa sende. Benim ortancı kız boşanmayı düşünüyor. Aklında olsun. Sen de istersen bu işi hızlandırırım ben.
Tamam.
Allah'a ısmarladık.
Bay bay.
Çilem, ee, bize iki kahve ısmarlar mısın? Siz kimsiniz? Anlamadım.
Diğer kahveyi kim içecek yani?
Ne fark eder Çilem?
Ay olur mu canım? Herkes farklı kahve içiyor burada.
Değil mi? Yani. Ee, şey biz Aydan'la beraber içeceğiz canım. Emre Bey olsa niye biz diyeyim ki yani?
Kahve molasına çıktım ve bir tek ben mi kahve içmiyorum şu an?
Bakın bu iş iyice karıştı. Bu iş bugün bitiyor, tamam mı? Her an yakayı ele verebiliriz. Senin de ne meraklın varmış be Emre. Maşallah.
Ve işte herkesin gözü bizim üstümüzde. Hiçbir işim düzgün gitmiyor benim. Bence bu yüzden ben inanırım böyle şeylere söyleyeyim.
Tamam canım. Utandırıyorsunuz beni.
Emel Hanım selam. Ee, vallahi ben çok teşekkür ederim size. Büyük bir yükten kurtardınız beni.
Ee, hadi size güveniyorum, tamam mı? Hadi. Ben kendime hiç güvenmiyorum ama.
Evet evet ben size ölçüleri attım. Siz de tüm mavi kıyafetlerin e, görselini yollarsanız oradan seçeriz. Ben yarın müsait bir zamanda uğrayacağım. Oldu. İyi günler.
Aa! Oo, yandım. Ah, suratım yandı.
Abartma be! Ee, hep böylesin sen. Ee, bir kere bu buzlu kahveydi. Ee, oynama.
Ne? N- Niye öyle dedin şimdi? Ben oynuyor muyum ben? Ha oynuyorum, oradan öyle oynuyor gibi gözüküyorum yani, öyle mi?
Biraz böyle söylediklerinize inanmıyorsunuz gibi.
Heh, heh. Bak elin kızı bile anladı. Ee, sen işte hep böylesin. Ee, hep bir böyle e, samimiyetsizlik. Bir kerecik harbi oluyor. Çok bir şey istiyorum ben. Bu kadar mı zor? Hep zaten böyle bir numaralar, bir hep bir samimiyetsizlik.
Ben, ben senin beni sevdiğine nasıl inanacağım ya? Bak, senin aklında hep başka bir kız var. Değil mi? He?
Şş, Aydan, sen ciddi misin ya?
Yemin ediyorum heyecandan kavgayı ayıramadım. Nutkum tutuldu. Çocuklar ne yapıyorsunuz ya? Ayıp. Emre ne yaptın yine? Oğlum ne yapıyorsun bak? Kime diyorum Emre? Kime diyorum ben? Oğlum bir cevap versene, ne yaptın yine kıza? Bana bir cevap borçlusun Emre.
Siz hiç karışmayın hocam. Bu benim özel hayatım. Sizi de hiç alakadar etmez, kusura bakmayın.
Çocuk aşkı için beni karşısına aldı. Bravo.
Zaten bu ilişki sizin yüzünüzden bu hale geldi. Siz başında iş yerinde aşk yok deseydiniz biz rahattık.
Ee, evlenince, evlenince eninde sonunda herkes öğrenecekti.
Ya, hiç. Bahane arama. Hepimiz senin ne yaptığını biliyoruz. Aydan benim elimin altında dursun. Nasıl olsa bir sıfırdan büyüktür. Değil mi? Sen böyle düşünüyorsun, anladık biz.
Bakın çizgiyi aşıyorsunuz. Bunu konuştuk.
Hı.
Bazı şeylerin şakası bile yapılmaz Aydan Hanım.
Aydan Hanım mı? Bu ne resmiyet ya? Hani aşığım diyordun.
Evet, evet. Hadi cevap ver, çabuk. Heh, ver.
He! Tertemiz delirtin beni ya. Vallahi delirtin delirtin. Siz de rahat edin, ben de rahat edeyim. Ben sizinle mi uğraşacağım ya? He? Ben hangi birinizle baş edeyim? Ben hangi birinizle baş edeyim? Ben doktorum, doktor, doktor. Ben buraya mesleğimi icra etmeye geldim ya.
Emre ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Bu, bu, bu senin babanın malı değil, bu buranın gömleği. Al, al çabuk şunu, şunu al çabuk yerden.
Pardon hocam. Madem öyle, ben istifa ediyorum. Buraya kadarmış.
İstifa mı?
Ama ama seni burada çok seven e, ha, hastalarım var. Yani onları düşün.
Gözü görmez. Gözü görmez. Adam aşkı için kariyerinden vazgeçiyor. Vay be! Vay be! Ne baba yiğitler var. İstifanı kabul ediyorum evlat. Yalnız o gömleği yıka getir, vallahi referansını kötü yazarım.
Kalmam için hiç mi bir şey söylemeyeceksiniz be hocam? Siz beni zaten kafanızda bitirmişsiniz.
Oğlum, oğlum ben aşığın halinden anlarım. Senin önünde kimse duramaz. Kimse duramaz. Dur desem durur musun?
Dururum. Yüzüm bile kızarmaz. Ben onları bir an gaza geldim de söyledim hocam. Yani durumla yüzleşemeyince kaçayım dedim. Ama aklım başıma geldi.
Çocuk oyuncağı mı oğlum bu? Kaç yaşındasın sen? Ben sana güvenip dükkan emanet ediyorum ya. Olcan gibi hareketlerim var.
Haklısınız hocam. Affedersin.
Yok ya. Yok ya. Ben sana dedim. Ben sana dedim bu kızı üzersen kapının önüne.
Aydan ben seni gerçekten üzdüm mü Aydan?
Hocam, e, hocam kıymayın bize. Ben Emre'siz yani ne yaparım bilmiyorum. <laughs>
Ama siz ne yapıyorsunuz ben anlamıyorum ki. Kızım ne istiyorsunuz bir anlatın bana.
Ben bu ilişkiye artık devam etmek istemiyorum.
Kovuyorum seni, yürü git.
Yok. Yok yok. Hocam aslında çok istiyorum.
Biraz bekle tamam, tam karar çıksın hele.
Ay hocam benim kafam çok karışık. Yani ben ne dediğimi hiç bilmiyorum, hiç.
Ama kızım bir an önce cevap ver. Ben de bunun sigortasını bitireceksen bir an önce bitiririm. Hafta sonu girerse para yazar, bana da yazık.
Tamam da hocam yani zor soruyorsunuz. Ben bir anda çat diye nasıl cevap vereceğim? Ne desem Yağmur? Ne desem?
Kızım ona ne? Sen kendi kararını kendin ver.
Yok ya. Ee, yani babacığım yani ee, kendisi benim danışanım. Hı. Danışanım. Biz onunla bu konuları konuştuk. Emre Bey çok işkolik çıkmış. Sürekli e, işle alakalı konuşup Aydan'ı boğmuş. Mehmet Ali Hoca'ya mahcup olamam. O çok büyük bir insan demiş. Bunaltmış Aydan'ı işte.
Allah Allah. Vay be. Ee, başka ne demiş?
Vallahi ben bu kadarı için izin aldım. Daha fazlasını söyleyemem.
Kızım ikisi de burada. Al işte. Ya anlatın biraz.
Hocam biz Emre ile iş dışında görüşemiyoruz. Ama iş içinde de görüşemiyoruz. Yani o geliyor, odasına giriyor, akşama kadar çalışıyor. Yani biz resmen aynı çatı altında hasretten tükendik hocam.
E, tabii ya ben onu hiç düşünemedim ya. Zordur tabii ya.
Bu nedenle e, arkadaşlıkları baki kalmak şartıyla Aydan güzelce anlaşıp konuşup bitirmek istiyor. Yani ben de dedim ki...
Kızım. Oo sen ne yapmışsın be aslan? Daha ilk tartışmada ayrılırsanız aa, olmaz böyle. Duymamış olayım. Aydan.
Hocam.
Sen artık Emre'nin odasında çalışacaksın. Yağmur'un masası senin. Yağmur, sen de danışanlarına benim odamda bakarsın. Zamanını ayarlarız. Evet. Kaldı mı bir sorun? Çocuk odanızda ben yapacağım, içimden geldi.
Ne gerek var hocam, o nereden çıktı?
Serbest çağrışım ya.
Çok teşekkürler hocam.
Hüsnü. Hüsnü ismi kulağa nasıl geliyor? Erkek olursa çocuğun ismini Hüsnü kor musunuz? Yani zorlamıyorum, soruyorum sadece. Abimin rüyalarına girip onu darlıyormuş dedem.
Ne bakıyorsun Emre? Ne bakıyorsunuz Emre Bey? Sanki böyle bir şey olacak da izin istiyorsunuz sanki.
Haklı. Doğmamış çocuğa don biçilmez. Belki kız olacak, Ayfer olsun diyeceğim. <laughs> Hadi bakalım, ben biraz çalışıyorum, beni rahatsız etmeyin.
Ay ben bir de surat mı çekeceğim? İki kahve yapmak uzun sürüyor. Ya size iyilik de yaramıyor. Yerlerin haline. Sonra Çilem niye yerler ıslak?
Yok. Kimse kimseyi anlamıyor.